Herkese merhaba. Tekrar video karşısında olduğum için çok mutluyum. Başlıktan anlayacağınız üzere bugün sizlerle bu yaz sıklıkla kullandığım, günlük kullandığım makyajımı paylaşacağım. Diğer yazlardan farklı olarak bu yaz BB krem yerine sadece güneş kremi kullanmayı tercih ediyorum. Şu an cildimi sıfır makyaj görüyorsunuz. Göz altlarım gerçekten acınacak halde. Hani hem uzun süreli uykusuzluk hem de kısa dönem sıkıntısı. Son 4 gündür çok ağır bir şekilde sırtım tutulmuş durumda. Bu sebeple <laughs> gece uykusu haram oldu. Yani kas gevşeticilerle falan bile birkaç saat falan ancak ağrım kesiliyor ve uyuyabiliyorum. Bu tabii yani bu göz altlarının sebebi de bir miktar ondan diye düşünüyorum. Şimdi gelelim hemen hızlıca makyajda kullanacağım malzemelere. Bugün güneş kremi olarak Walgreens'in şu 30 SPF'li kremini kullanacağım. Dışarıda işim çok kısa. Hani dışarı çıkacağım ama dışarıda işim çok kısa. O yüzden bunu kullanabiliyorum. Bir de çok böyle önemli değilse o günkü makyajım benim için. Yani böyle hiç parlamaması, ondan sonra akmaması, ne bileyim hani böyle saatlerce dayanması gerekiyorsa Walgreens yerine La Roche Posay'ı tercih edebiliyorum. 50 faktörü ne zaman kullanıyorum derseniz bugün de yine şapka olacak başımda. Saçlarım henüz banyodan çıktığım için daha ıslak. Hani siperli şapka olduğu zaman 30 faktör yüzüme yetiyor diye düşünüyorum. Bu sene çok fazla çillenmedim. Dikkat ettiğimden dolayı. Hemen başlıyorum. Aslında ürünleri kullandıkça göstersem daha doğru olacak. Süt gibi çok yumuşak bir yapısı, dokusu var bu kremin. Hiçbir şekilde ayna almadım yanıma. Artık kameradan, ekrandan gördüğüm kadar. Bir de alışkanlığa dönüştüğü için krem sürmek. Ben yaklaşık 10-11 yaşından beri güneşi gördüğüm her gün krem sürüyorum. Tabii o dönemde baharda, yazda ve kar yağarken sürerdim doktorun isteğiyle. Daha sonra anladım ki doktor aslında hani güneşin parladığı zaman değil, güneşin olduğu her zaman benden krem sürmemi istiyor. Göz kapaklarıma da sürüyorum. Ne kadar doğru derseniz tam anlamıyla çok doğru. Çünkü gözümüz özellikle şu bölümü güneşe çok fazla emiyor. Bununla ilgili zaten ciddi makaleler var. Ultraviyole ışınlarının yüze etkisiyle ilgili. Onlara bir bakmanızı öneririm.
Boynuma iniyorum. Dışarı çıkmadan önce kollarıma ve boynuma zaten 50 faktörlü bir krem kullanacağım. Güneş kremim biraz emilirken hemen şu göz altlarımı günlük olarak nasıl halledebilirim ona bir bakayım. Yine bir kapak açamama sorunsalı kremli ellerden dolayı Dirty Works'ün biliyorsunuz concealer'ı bitmişti. Şu somon rengi corrector'ından birazcık yüzük parmağımı alıyorum. Şöyle tampon hareketlerle morluğun bulunduğu bölgeye uyguluyorum. Önümüzdeki hafta çok yoğun bir hafta. Yani benim bu videoyu çektiğim haftadan sonraki 8-9 gün benim için çok yoğun olacak. Bu sebeple bu hafta mümkün olduğunca video çekip tekrar ara vermek, düzeni aksatmak istemedim. Bu hafta çok çalışkanım. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Siz bunu ben çektikten herhalde bir hafta sonra izleyeceksiniz. Sanıyorum. Gördüğünüz gibi concealer'ı çok başarılı olmasa da corrector günlük olarak bana yetiyor. Burada yazın kullandığım başka bir ürün. Şimdi pislettim elimi sürünce. Hop. Şu küçük gratislerde satılan makyaj süngerleri. Niye bu makyaj süngerlerini kullanıyorum? Yazın hava dolayısıyla bakterilerin üreme imkanı daha fazla oluyor. Çünkü nem artıyor. Ne kadar kurutmaya çalışsak da birçok şeyi. İç nemi, havanın nemi sebebiyle kuruyamamış olabiliyor. Bu yüzden böyle kısa dönemde atabileceğim haftalık ya da en fazla 3-4 gün en fazla bir hafta kullandığım bu süngerleri kullanıyorum. Az önce uyguladığım ürünü şöyle bir üstünden geçiyorum. Yani az önceki kadar hortlak gibi durmadığımı düşünüyorum şu anda. Sizin için yeterli olmayabilir ama benim için yeterli. Şimdi koleksiyonuma yeni aldığım, pek de memnun olmadığım ama bununla beraber aldığım diğer üründen çok memnun oldum. Başka bir kapatıcıya geçiyorum. Rival de Loop'un bu Cover Stick numarası 01 Sand. Bunu ne zaman almıştım? Tez döneminde bir sebepten en yakındaki AVM'ye gitmek zorunda kaldım. Orada da Rossmann var. Rossmann normalde benim evlenmeden önce yaşadığım yerde yoktu ve ben pek alışkın değildim.
Rival de Loop'tan aldığım iki üründen bir tanesi. Diğer ürünü de sıvı kapatıcısı, likit kapatıcısı. Ondan çok memnunum. Ama bu şöyle katı kapatıcısı benim tez döneminde günlük olarak işime yaradı. Şöyle işime yaradı ama evde bunu kullanıp çıkmıyordum. Bunu çantama atıyordum. Çünkü yorgunluktan göz altım gerçekten, yani evde ne kadar kapatsam da hareket ediyordu. Çünkü elim sürekli yüzümde şöyle uyumalar falan. Bu sebepten dolayı böyle pratik taşımalık bir şeye ihtiyacım vardı. Ama yapısı birazcık bana ağır geldi. Hani kapatıcılığı o kadar ağır mı? Kapatıcılığı o kadar ağır değil ama yapısı gerçekten bana ağır geldi. Özellikle yaz döneminde çok çok ağır geldi. Şimdi çok abartmadan şöyle gözümün üstündeki renk değişimini de yok etmek istiyorum. Baz gibi olacak. Bunu da hemen aynı süngerimle önce gözümün üstünü, bu arada alt iyice oturuyor bence. Evet, üst kattakiler ben videoya başladığım anda çalışmaya karar verdiler sanırım. Bitmedi. Biz taşındığımızdan beri üst kattakilerin işi bitmedi gerçekten. Ne iş yapıyorlar çok merak ediyorum. Hakikaten çok merak ediyorum. Yani bir gün diyeceğim ki kardeşim biz bu kadar sürede bina dikiyoruz. Sizin bu tamirat işlerinizin sürdüğü sürede. Evet. Bence yeterli. Yani çok bile. Cildime hiçbir şey sürmeyeceğim. Buramdaki lekeleri de kapatmayacağım. Yaz bence doğallık demek. Daha doğal olma durumu demek. Şimdi Deborah'nın La Cipria pudrasını alacağım. Şöyle pen yapmıştım. Bunu EcoTools'un şöyle pofidik bir fırçası ile fazlasını atıyorum. Ve üstünde görünen beyazlık, sebebini bilmediğim bir beyazlık, pudra değil. Yıkayıp kuruttuktan sonra tüyleri beyazladı ve çok enteresan yani. Hakikaten çok enteresan. Bütün cildime pudrayı uyguluyorum. Böylece hem güneş kremim sabitlenmiş oluyor, hem de güneş kremi eğer böyle olura beyaz beyaz durursa pudranın rengi sayesinde o beyazlık bana göre gitmiş oluyor. Zaten ben çok Kumral, çok kumral olmaz. Kumral tenli, daha doğrusu daha beyaza yakın olduğum için, bronzlaşmadığım için çok o beyazlıklar rahatsız etmiyor. O yüzden pudrayla ben halledebiliyorum. Sanmayın ki çok pudra sürdüm yüzüme. Ben sadece iyice her noktada pudra olduğundan emin olmak istiyorum. Dediğim gibi ayna yok, gözlüğüm yok, lensimi takmadım ve ekrandan bakıyorum. Çok normal. Nedense gözlerimin üstüne de şöyle bir sabitlemiş olalım kapatıcıyı. Pudrayla da işimiz bitti. Sırada ne var? Bence gözler var. Yaz döneminde de benim kış döneminde olduğu gibi her dönemde olduğu gibi en sevdiğim şey göz makyajı. Bunun için bugün ne kullanacağım? Essence'in All About Nude bu altılı paletinden şu en açık rengi kullanacağım. Heat Pen'de, pardon Project Pen'de vardı. Bunu da yine Essence'in şöyle yassı bir fırçasıyla uygulayacağım. Bu renk vermiyordu bu far. Özellikle bu rengi renk vermiyordu. Üstünü bir miktar kazıyınca muazzam oldu. Aynasız bu işi nasıl yapacağım bilmiyorum ama şöyle gözümün üstüne bu açık rengi yerleştiriyorum. Project Pen'de diyordum ki ben bu açık rengi nasıl kullanacağım? Hala kullanmakta güçlük çekiyorum. Şimdi gördüğünüz şekilde kullanıyorum. Bu açık rengi göz kapağımın üstüne yerleştirdim. Hiçbir şey yapmadım başka. Diğerini de halledelim. Makyaj yapmayı çok seviyorsanız, sıcağı benim gibi sevmiyorsanız ya da ne bileyim güneş alerjiniz varsa, bu yüzden işte çeşitli sıkıntılar yaşıyorsanız, hani bir süre sonra yüzünüzü yıkamak ya da silmek isteyeceksiniz iyi ihtimalle. Ben bu sebeple hani gözlerimin dışında tutarak en azından yanaklarıma su çarpabileyim diye fondöten ya da BB kremi gün içerisinde mümkün olduğunca kullanmıyorum. Tabii ki okula gidiyorsam biraz da mecbur kalıyorum. İşte bu sıralar katıldığımız paneller falan var. Oralarda mecbur kalıyorum. Diğer kullanacağım ürün Balm Jovi paletinden. Balm Jovi paletinden bugün Rem rengini kullanacağım. Balm Jovi paletinde gördüğünüz gibi değişiklikler var. Bunları da zaten Project Pen'in güncellemesinde göreceksiniz. Hangi fırçayı alıyorum? Karar veremiyorum hangi fırçayı alacağıma. Şöyle Eclipse'in küçük bir fırçasını alıyorum ve Rem rengini alıyorum fırçanın üstüne. Ve yine her taraf toz toz oluyor. Gördüğünüz gibi aldım. Fazlasını attım.
Ve şimdi katlanma bölgesine mor rengi bırakıyorum. Burada kırık da olsa şu paletin aynasına ayarlanacağım. Size değişik gelebilir ama ben kriz bölgesine daha önce de fuşya pembe kullanıyordum. Bu bölgeye renk vermeyi, yani eğer makyajım sadeyse sadece bu bölgeye renk vererek göz makyajımı bitirmeyi çok seviyorum. Bence güzel oluyor. Hani paletlerde yer alan renkli farları nasıl kullanabiliriz derseniz ben en çok bu şekilde kullanıyorum. Doğal bir tonla bütün göz kapağımı eşitledikten sonra bu rengi katlama bölgesine hafif dışarılara tabii daha yakın olacak şekilde uyguluyorum. Daha sonra şöyle kalın bir fırçaya bu paletteki ten rengi olan Adagio'yu alıyorum güzelce. Fazlasını atıyorum ve şöyle geçiyorum. Hemen üstünden. Hem oralara çıkmışsa far onu indiriyor. Hem de üzerinde aynı renk far varken şöyle bir de katlama bölgesinden geçip renkleri iyice dağıtmış oluyorum. Bence göz makyajı, yani en azından far aşaması bu noktada bitmiştir. Bundan sonra ne yapacağım derseniz bu lilayı gözümün altına da taşımak istiyorum. Bunun için Sephora'nın şöyle küçük boy göz kalemlerinden 215 numarasını alt kirpik diplerime uyguluyorum. Bu kalem gerçekten çok başarılı bir kalem. Daha doğrusu Sephora'nın bu küçük serisindeki göz kalemleri çok başarılı. Gerçekten akmıyor. Hani yerinden kıpırdamıyor. Ne kadar terlerseniz terleyin. Ne kadar ağlarsanız ağlayın. Yani bende 4 rengim var bu serinin. Hiçbiri akmadı. Tutup da hiç siyah almadım. Onu akar mı akmaz mı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi gözümün altına da mor rengi o ışığı vermiş oldum. Gözümün üstü için bir kalem uygulamayacağım ama şöyle içine özellikle dış köşeye geçmek istedim.
Geçemedim. Altı yazar. Geçemedim. Çünkü o bölgede kirpiklerim nedense daha seyrek duruyor. Şu an gözümün içine kalem sürdüğüm için acayip pişmanım. Alerjik olmayın. Siz siz olun, alerjik olmayın. Eğer elinizdeyse alerjik olmayın. Hemen maskarama geçiyorum. Maskara da beni at, beni at diyor galiba. Çok kötü oldu gözüm. Evet. Siz siz olun. Yani alerjinize rağmen hiçbir şey yapmayın. Hemen bir kat. Evet, bu benim için bir kat. Bir kat maskarayı uyguluyorum. Neredeyse aynasız makyaj gibi oldu benim için. Bence göz makyajı bu kadar yeterli. Alt kirpik diplerimi rahat bırakıyorum. Bu sıcakta ne işleri var? Dudağıma Emily'nin 211 numaralı nude gibi olan, şimdi dudağımda gerçekten nude duran kalemiyle alta bir çerçeve yapıyorum. Tabii ki üstte de yapıyorum. İçini çok fazla doldurmuyorum. Hafif geçtim içinden. Ve ruj olarak da bu sıralar en sevdiğim ruj olan Baby Lips kullanıyorum. Pembe rengini. Diyebilirsiniz kalem nude'tu. Ruj neden pembe? Neden pembe kalem kullanmadı? Şu sebeple bu biliyorsunuz aslında bu arada adı Pink Punch'mış. Bu biliyorsunuz aslında ruj değil bir dudak parlatıcısı ama renkli bir, daha sonra nemlendiricisi, parlatıcısı ve renklendiricisi gibi. Kamerayı sallamasam daha iyi olurdu. <laughs> Ve sıcakta yumuşadığı için akabiliyor. Ama dudağımı çerçeve yaptığım zaman akmasını, dışarı taşmasını engelliyorum. Bu rengi seviyorum. Pembeyi seviyorum. Aslında şu an tırnağımdaki de pembe ama nedense dudağımdaki mor alt tonu tırnağımdaki böyle mercan gibi duruyor. Oysa renkleri birbirine aslında çok yakın.
Bilmiyorum neden böyle duruyor. Benim belki bir allık sürebilirim. Ama bugün hayır, allık da sürmek istemiyorum. Benim yaz döneminde genellikle kullandığım günlük makyajım bu şekildeydi. Yaz döneminde renkleri böyle kullanıyorum. Aslında kış döneminde de illa böyle değişik, normalde kullanmadığım işte bordolar, kahveler dışında bir renk kullanacaksam bu şekilde katlanma bölgesine yerleştiriyorum. Böylece hem renkleri kullanabilmiş oluyorum, hem de böyle çok dikkat çekici olmayan günlük bir makyaj elde etmiş oluyorum. Dediğim gibi benim makyajım bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımın takipçisi değilseniz lütfen takip edin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Belki onlar da severler. Ve en önemlisi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.